Merhaba. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Alyans yüzük bakacaktım.
Tabii efendim. Nasıl bir şey var aklınızda?
Şimdi şöyle sade bir şey olsun.
Peki efendim.
Ee, ya da bekleyin. Tek taş pırlanta istiyorum. İrice bir taş olsun üstünde.
Hay hay efendim. Buyurun efendim. Bu özel yapım en iri taşlı yüzüğümüzdür.
Bunun fiyatı nedir?
Hemen hesaplayayım efendim.
Gerçekten çok güzel bir seçim yaptınız.
Size bu kadar olur efendim.
Benim o kadar param yok. Neyse. Ben biraz daha gezineyim en iyisi. Hayırlı işler.
Yine bekleriz efendim.
Ulan herif tam da gelecek zamanı buldu be. Otur lan, otur lan. Hadi doldur şu çantayı çabuk. Hepsini istiyorum çabuk. Bütün mücevherleri koy. Hepsini istiyorum. Bütün hepsini doldur. Hadi hadi elini çabuk tut.
Aa geldiler lan.
Ne yaptınız lan, hallettiniz mi?
Kaçar mı lan benden?
Aferin lan, kedi olalı bir fare tuttun. Of var ya aslanım benim.
Çok iyiymiş.
Çil çil lan bunlar.
Şuraya bak ya.
Bayağı çok.
Aslanım benim be.
Çok iyiymiş oğlum, bir sürü var lan.
Sakla oğlum bunları, akşam hallederiz.
Beyler müşteri geldi.
Şimdi olmaz. Çok sıra var da gönder. Başka zaman gelsin.
Eyvallah. Hop hop dur dur. Sıra var kardeşim, yer yok. Sonra gel.
Yok, ben arabamı yıkatmaya gelmedim.
Ne yapmaya geldin abicim?
Hepinizi sıra dayandan geçirmeye geldim.
Ne diyorsun lan sen? Ha?
Ben mi gidip üstümü değiştireyim? Akşama gider ıslatırız.
Tamam abi, akşama görüşürüz o zaman.
Cemal'i indirmişler oğlum, gelin.
Ne oldu lan buna? Ne oldu oğlum buna?
Nereye gitti lan bu herif? Çabuk bana onu bulun. Buralarda bir yerdedir. Böyle bir arabayı bırakamaz. Siz ikiniz böyle gidin. Sen de böyle.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Hı hı.
İyi güzel de müdürüm. Ben böyle bütün gün boş boş oturursam deliririm. Benim her gün en az üç beş şerefsiz tepelemem lazım.
Yani aklıma bir şey geliyor ama acaba diyorum hani bir görev çıkana kadar falan ben bizim organize şubeye geri mi dönsem? Orada hareket biraz daha fazla ya.
Maalesef bu imkansız Adanalı. Senin emeklilik işlemlerin çoktan tamamlandı. Antep için çalıştığın sürece geri dönmen imkansız.
O kuyumcudaki adamlar size bir yanlış yaptılar mı? Cevap ver! O adamları daha önceden tanıyor muydunuz? Size karşı bir kötülükleri olmuş muydu?
Hayır abi. Öylesine. İşlek cadde diye seçtik orayı biz.
Güzel. O zaman yediğiniz bu dayağı hak ettiniz demektir. Yani ben de adamları boş yere dövüyorum diye üzüldüm bir ara.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var.